Evet sevgili gençler. Bu videomuzda baş, boyun, ense, omuz ve kol kaslarından size bahsedeceğim. Musculus occipitofrontalis. Musculus occipitofrontalis. Buradaki kanına venter frontalis ismini veriyorduk. Venter frontalis. Musculus orbicularis oculi. Musculus orbicularis oculi. Pars orbicularis, pars palpebralis pars orbicularis, pars palpebralis. Musculus procerus, musculus procerus, musculus procerus. Musculus, musculus nasalis pars transversa, musculus nasalis pars transversa. Musculus levator labi superior aliquae nazi, musculus levator labi superior aliquae nazi. Musculus levator labi superior. Musculus levator labi superior. Musculus zygomaticus. Musculus zygomaticus. Musculus e, levator anguli oris. Musculus levator anguli oris. Musculus risorius. Musculus risorius. Musculus, Musculus depressor anguli oris. Musculus levator anguli oris. Musculus Depresör Anguli Oris. Musculus Depresor Labii Inferior. Musculus Depresor Labii Inferior. Musculus Mentalis. Musculus Orbicularis Oris. Musculus Orbicularis Oris. Glanda Parotidea. Glanda Parotidea. Ductus Parotidius. Ductus Parotidius. Masseter. Masseter. Musculus buksinatör muskus, buksinatör muskus, buksinatör masseter, glomla, paratia, ductus paratdeus, muskus auricularis posterior, muskus auricularis anterior, muskus auricularis superior. Burada da ne vardı? Muskus temporo parietalis vardı. Muskus temporo parietalis vardı. Muskus occipito frontalis'in Galea, aponeurotica kısmı, Galea, aponeurotica kısmı, venter, oksipitalisi, venter, oksipitalisi. Şurada görmüş olduğunuz kasımız, şurada görmüş olduğunuz kasımız, musculus sternoclaudiomastoidius, musculus sternoclaudiomastoidius. Şu görmüş olduğunuz kasımız ise platizma, şu görmüş olduğunuz kasımız ise platizma, şu görmüş olduğunuz kasımız ise platizma. Hemen maketimizi çevirelim. Şu görmüş olduğunuz kasımız platizma. Çene altına bakalım. Şurada görmüş olduğunuz kas. Şu görmüş olduğunuz kas. Musculus digastricus venter anterior. Musculus digastricus venter anterior. Musculus digastricus venter anterior. Şurada görmüş olduğunuz musculus digastricus venter posterior. Musculus digastrikus venter posterior. Musculus digastricus venter posterior. Musculus stilo hyoideus. Musculus stilo hyoideus. Musculus silo hyoideus. Musculus, Musculus omohyoideusun venter superioru. Musculus omohyoideusun venter superioru. Musculus omohyoidosun venter inferioru. Musculus omohyoidosun venter superioru. Musculus omohyoidosun venter inferioru. Musculus tirohioidos. Musculus tirohioidos. Musculus tirohioidos. Musculus sterno tirohioidos. Musculus sterno tirohioidos. Musculus tirohioidos. Musculus stern sterno tiroidius. Musculus scrinius anterior. Musculus scrinius anterior. Musculus scrinius medius. Musculus scrinius posterior. Musculus scrinius anterior. Musculus scrinius medius. Musculus scrinius posterior. Musculus levator scapula. Musculus levator scapula. Musculus scrinius anterior. Musculus scrinius medius musculus e, scranius, Posterior musculus levator scapula. Musculus levator scapula. Şu ne demiştik? Sternum kılıydı, Şu gördüğünüz platizma. Musculus deltoideus, Musculus deltoideus, Musculus pectoralis major. Musculus Musculus pectoralis major. Musculus pectoralis major. Kaldırdım. Musculus pectoralis minor. Musculus pectoralis minor. Musculus intercostalis externa. Musculus intercostalis externa. Musculus intercostalis interna. Musculus intercostalis interna. Musculus intercostalis, intercostalis externa, musculus intercostalis interna. Şöyle çevirelim arkaya doğru. Musculus Musculus Trapezius Musculus Trapezius Musculus Trapezius Pars Descendensi Pars Descendensi Pars Descendensi Pars Transversası Pars Transversası Pars descendens, pars transversa, pars ascendens. Pars ascendens, pars transversa, pars descendens. Musculus trapezius. Musculus trapezius. Musculus trapezius. Musculus splenius capitis. Musculus splenius capitis. Musculus semispinalis capitis. Musculus splenius capitis. Musculus semispinalis capitis. Evet diğer maketimize geçelim sevgili gençler. Hemen. Evet sevgili gençler. Şurada görmüş olduğumuz kasımız musculus deltoid diyoruz. Musculus deltoidius. Şurada görmüş olduğumuz kasımız musculus deltoidius. Musculus deltoidius. Kaldırdım. Şuradaki kasımız musculus supraspinatus. Musculus supraspinatus. Musculus infraspinatus. Musculus infraspinatus. Musculus infraspinatus. Musculus, infraspinatus. musculus, infraspinatus. musculus supraspinatus. Musculus infraspinatus. Musculus teres minor, musculus teres minor, musculus teres major, musculus teres major, musculus teres minor, musculus e, infraspinatus, musculus supraspinatus, musculus supraspinatus, musculus infraspinatus, musculus, musculus teres minor, musculus teres major, musculus pectoralis major, musculus Pectoralis major. Musculus pectoralis major. Musculus subscapularis. musculus subscapularis. Musculus subscapularis. Musculus subscapularis. Musculus teres major. Musculus teres major. Musculus subscapularis. Musculus subscapularis, musculus teres major, musculus Latissimus dorsi. Musculus, dorsi. Musculus latissimus dorsi. Musculus latissimus dorsi. Musculus latissimus dorsi. Musculus coraco brachialis. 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 Musculus koroko brachialis. Musculus biceps brachii'nin kaput brevesi. Musculus biceps brachii'nin kaput brevesi. Musculus biceps brachii'nin kaput brevesi. Musculus koroko brachialis. Musculus koroko brachialis. Musculus biceps brachii'nin kaput longumu. Musculus biceps brachii'nin kaput longumu. Muskus biceps brachii'nin kaput longumu, Muskus biceps bre, e, brevini kaput brevesi, Muskus kap, e, biceps brachii'nin kaput brevesi. Şurada görmüş olduğunuz kas, Muskus brachialis, Muskus brachialis. Şurada görmüş olduğunuz kas, Muskus brachialis, Muskus brachialis. Şurada görmüş olduğunuz kas, Muskus brachialis. Musculus brachialis. Kol arka, arka kompartımında hangi kasları görüyorduk? Musculus triceps brachii'nin kaput lateralisi. Musculus triceps brachii'nin kaput lateralisi. Bir Musculus triceps brachii'nin kaput lateralisi. Şu neydi? Musculus brachialis. Bu ön, ön kompartmanda yer alıyordu. Musculus biceps brachii ve brachialis neredeydi? ön kompartmanda yer alıyordu. Muskus, triceps, braki, muskus, triceps, braki, kaput, e, lateralesi, kaput, lateralesi, kaput, lateralesi, kaput, longumu, şurada görmüş olduğunuz kaput, longumu, şurada bakın küçük halde görmüş olduğunuz, pardon, şöyle, şurada görmüş olduğunuz kaput, brevesi, kaput, brevesi, Kaput longumu e, ka, Pardon kaput medialesi Pardon kaput mediale Kaput medialesi Kaput longumu Kaput longumu Kaput medialesi Şurada görmüş olduğunuz ise kaput lateralesi Kaput laterale muskus triceps brachii'nin kaput lateralesi Kaput longumu Kaput longumu Kaput medialesi kaput medialesi. Evet arka kompartmanındaki triceps brachii de anlatmış olduk. Ön kompartmandan muskus brachialesi gördük. Muskus brachialesi gördük. Muskus biceps brachii'nin kaput birevesini gördük. Kaput bire kaput birevesini gördük. Kaput longumunu gördük ve şurada neyi görmüştük? Muskus koroko brachialesi görmüştük. Muskus koroko brachialesi görmüştük ön kompartmandan. Evet sevgili gençler bu videomuzda bu kadardı.